Herkese yeniden merhaba. Bugün dersimiz matematik. Konumuz ise problem çözme. Biliyorsunuz bir problemi çözmenin ilk şartı problemi doğru bir şekilde okumak ve anlamaktır. Önce hatırlayalım. Problemi doğru anlamak için bize verilen bazı ipuçları vardı. Haydi hep beraber bakalım. Eğer bir problemi okuduğumuzda artma, çoğalma, birleştirme, toplam, fazlası gibi anlamlar varsa bu problemlerde toplama işlemi yapıyorduk. Ve toplama işleminin işareti artıydı. Eğer bir problemi okuduğumuzda o problemden eksilme, ayırma, çıkarma, fark, azalma gibi anlamları çıkarıyorsak o zaman da çıkarma işlemi yapıyorduk. Ve çıkarma işleminin işareti eksiydi. Şimdi alıştırmalara geçelim. İlk problemimiz. Ahmet'in 13 misketi vardı. Misketlerinden 5 tanesini arkadaşı Ali'ye verdi. Ahmet'in kaç misketi kaldı? Şimdi bu problemi çözmek için ilk şart olan dikkatli okumayı yaptık. İkincisi neydi? Şekille göstermek. Problemimizi şekille gösterelim. Bu arkadaşın adı Ahmet. Ahmet'in kaç misketi vardı? Haydi hep beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ahmet'in 13 misketi vardı. Misketlerinden 5 tanesini arkadaşı Ali'ye verdi. Haydi hep beraber 5 tane misket verelim. 1, 2, 3, 4, 5. Ahmet misketlerinden 5 tanesini arkadaşı Ali'ye verdi. Ahmet'in kaç misketi kaldığını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ahmet'in 8 misketi kaldı. Şimdi şekille gösterdiğimiz problemimizde işlem yapalım.
Ahmet'in kaç misketi vardı? 13. Misketlerini arkadaşına verdiğinde misketlerinin sayısı azalacağı için yapmam gereken işlem çıkarma işlemi ve çıkarma işleminin işareti neydi? Eksi. 13 eksi kaç misketini vermişti? 5 eşittir. 13'ten 5'i çıkarırken ne yapıyorduk? Büyük sayı aklımızda, küçük sayı parmaklarımızda geriye doğru sayıyoruz. 13, 12, 11, 10, 9, 8. En son söylediğim sayı 8. Ahmet'in 8 misketi kaldı. Şimdi ikinci problemimize geçelim. Aa, iki tane kız çocuğu var. Acaba bize ne okuyacaklar? Ben annem için 6 çiçek topladım. Kardeşim de 5 çiçek topladı. Toplam kaç çiçeğimiz oldu? Diye sordu abla. Hadi ablanın çiçeklerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ablası 6 çiçek topladı. Kardeşi ise, hadi kardeşinin çiçeklerini sayalım. Sabırsızlandı. 1, 2, 3, 4, 5. Kardeşi ise 5 çiçek topladı. Şimdi çiçekleri bir araya getirelim. Ablanın 6 tane çiçeği vardı. Kardeşinin çiçeklerini ablasının çiçeklerinin üzerine ekleyelim. 6 tane vardı. Bir tane daha geldi. 7, 8, 9, 10, 11, 11 çiçek oldu. Haydi şimdi bunu işlemle yapalım. Abla 6 çiçek toplamıştı. Kardeşinin çiçekleriyle bir araya getirdiğimizde çiçek sayısı artacağı için toplama işlemi yapmalıyız. Toplama işleminin işareti neydi? Artı. Kardeşi kaç çiçek toplamıştı? 5. 6 artı 5 eşittir 11 çiçek oldu. Şimdi de sıra son problemimizde. Otobüste 9 yolcu vardı. İlk durakta 3 yolcu indi. Otobüste kaç yolcu kaldı? Haydi şekille gösterelim. Otobüsümüz geldi. Otobüsümüzde kaç yolcu vardı sayalım. 9 yolcu vardı. İlk durakta 3 yolcu indi. Haydi hep beraber yolcuları indirelim. 1, 2, 3. 3 yolcu indi. Geriye kaç yolcu kaldı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 9 yolcudan 3 tanesi indiğinde geriye 6 yolcu kaldı. Haydi şimdi işlem yapalım.
Başlangıçta 9 yolcum vardı. 3 tane yolcu indiğinde yolcu sayısı azalacağı için çıkarma işlemi yapmalıyım. Çıkarma işleminin işareti eksiydi. 9'dan 3 çıkarsa geriye 6 yolcu kalır. Bugünlük bu kadar. Soru cevap etkinliğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.